Doçent Doktor Enver Osman Kaan. Hac. Hac deyince benim ilk aklıma gelen beşeriyet oluyor. Yani hacı tek kelimeyle nasıl ifade edersiniz diye sorsanız bana, beşeriyet derim. Niye beşeriyet? Malcolm X'in hacca gelmeden evvel bir mefkuresi, bir de hacdan döndükten sonra değiştirdiği mefkuresi vardı. Hacca gelmeden evvel belki Amerika'da yaşadıkları sorunlardan mütevellit siyahları beyazlardan daha üstün görüyordu. Ancak buraya gelip de buradaki rengarenk insanları gördükten sonra fikri mefkuresi değişti. Artık o davasından, o iddiasından vazgeçti. Dolayısıyla burada hacda beşeriyeti görüyorsunuz. Bütün renkleri, ırkları, dilleri müşahede edip beşeriyete dair farklılıklarla tanış oluyorsunuz. Kabe'ye gelip şöyle oturup bir seyrettiğiniz zaman beşeriyetin fotoğrafını burada çekme imkanını bulabiliyorsunuz. Mekke. Mekke denildiğinde benim aklıma ilk olarak adalet geliyor. Neden adalet? Çünkü Mekke'de adalet diye bir şey kalmamıştı. Ne dini, ne iktisadi, ne içtimai, ne de ailevi hayatta adalet diye bir şey yoktu. Mesela kadınların bırakın sosyal hayatta herhangi bir statü edinmesi mümkün değildi. Mirastan pay alamıyorlardı ve dahi kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesi ayrı bir fecaatti. Kadınlar toplumda çok düşük ve çok gerilerde bir statüye sahipti. Sosyal hayatta ise fakir insanlar çok fakir, zenginler çok zengindi. Hülasa toplum nezdinde bir kanun yoktu ve bir kabile sistemi vardı. Bu kabile sisteminin yer aldığı bir yerde bir türlü adalet tesis edilemiyordu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu devrimle bunları tersine çevirdi ve zulmü ortadan kaldırıp Mekke'ye adaleti getirdi. Hazreti Peygamber Mekke'nin fethinde artık serbestsiniz ve Yusuf'un kardeşlerine dediği gibi üzerinize herhangi bir kınama yoktur diye buyurdu. Veda hutbesindeki ey insanlar! Şunu iyi bilin ki Rabbiniz birdir, atanız da birdir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza, takva dışında bir üstünlüğü yoktur sözüyle de bütün dünyaya adaleti haykırdı. Medine. Medine'de merhamet ön plana çıkıyor. Mekke'de adalet var ama Medine'de daha ziyade merhamet ön plana çıkıyor. Öyle bir merhamet ki, ister Yahudi, ister Hristiyan, ister Mecusi, ister müşrik olsun, kim olduğu fark etmeksizin bütün herkesi kuşatan bir merhametin olduğu bir şehirdir Medine. Oradaki herkesin hakkını gözeten, herkese yaşam hakkı veren, ibadet özgürlüğü veren, kucaklayan bir şehirdir Medine. Bu bir sevgidir ve bu sevginin temelinde de merhamet vardır. Mescid-i Nebevi ve Ravza için muhabbet diyebiliriz.
Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl dizelerinden de hareketle, Allah sevgisinin mayalandığı insandır Hazreti Muhammed ve onun bulunduğu yerde muhabbet hasıl olur. O yüzden de Medine, Allah sevgisinin öğrenildiği ve hakikate, realiteye, hayata, pratiğe döküldüğü, muhabbetin öğretildiği ve müşahede edildiği yerdir. Kabe. Kabe yeryüzünün kalbidir. Çünkü Kabe yeryüzünde kalbin fonksiyonunu icra ediyor. Kalp nasıl ki kirli kanı alıp temizleyip geriye temiz olarak gönderiyorsa, müminler de buraya kirlerinden, günahlarından, hatalarından arınmak için geliyorlar. Çünkü öyle bir müjde var ki, her kim bu evi, Kabe'yi hac ederken, söz ya da eylemle cinsel yakınlığa yeltenmez ve kötülük işlemezse, anasının onu doğurduğu günkü günahsız haline dönmüş olur. İşte insan bu müjdeye Kabe'de nail olur. Tavaf. Kabe'nin etrafında tavaf adeta kesrette vahdeti yaşamaktır. Çünkü orada müthiş bir kalabalığın içerisindesiniz ve vahdeti, birliği yaşıyorsunuz. Tevhidi temsil eden Kabe'de insanlar, yani o kalabalık, tevhidin etrafında bir olmayı, birlik olmayı başarıyorlar. İşte tavaf, kesretten vahdete uzanan bir yolculuktur. Arafat. Arafat deyince benim aklıma mağfiret geliyor. Arafat, bütün müminlerin, Müslümanların belirli bir zaman diliminde toplandığı yer. Müslümanlar belli bir vakit içerisinde orada bulunmadan hac ibadeti yerine gelmiyor zaten. O zaman diliminde bir an bile olsa hacının orada bulunması gerekiyor. Hacı orada niye bulunuyor? Nasıl ki kalabalık ağaçların bulunduğu ormanlara böyle rahmet sağanak sağanak iniyorsa, orada da toplanan insanlar Allah'ın rahmetini ve mağfiretini celbediyorlar. Dolayısıyla Arafat mağfirettir diyebiliriz. Vakfe. Vakfe kavramı benim aklıma edep kelimesini getirir. Çünkü bütün müminler orada ve özellikle cemi takdim yapıldıktan sonra vakfeye duruyorlar. Ellerini açıp kemali edeple, huzurda ihtiramla, hürmetle, saygıyla, hareket etmeden ellerini açıp dualara amin diyorlar. Orada bir adap, bir edep ve saygıyla bir duruş var. Edepten kastım da budur. Mina ve şeytan taşlama. Mina, şeytan taşlama yeridir. Mina'yı tek kelimeyle ifade edecek olursak, onun için nedamet diyebiliriz. Mina'da şeytanı taşlıyoruz ama aslında şeytana uymamızın getirmiş olduğu bir pişmanlık ve keşke yapmasaydımlar var işin içerisinde. O nedameti belki bir eylemle dile getiriyoruz. Mina'da bu pişmanlıklar vücut buluyor. Çünkü insanlar sadece konuşarak kendilerini ifade etmezler. Bir takım davranışlarıyla, giyimleri ve kuşamlarıyla da kendilerini ifade edebilirler. İşte Mina'da da şeytan taşlayarak aslında günahlarından, yanlışlarından ötürü duymuş oldukları pişmanlığı ve nedameti dile getirmiş olur Müslümanlar.
İhram. İhram benim aklıma feragat etmeyi getiriyor. Çünkü ihrama girdiğiniz andan itibaren normal hayatta yapabildiğiniz, yaptığınız birçok şeyden feragat ediyorsunuz. Koku sürmekten, tırnaklarınızı kesmekten tutun da normal hayatta yapabildiğiniz bütün işlerden uzaklaşıyorsunuz. Onlardan feragat ediyorsunuz ve uzaklaşıyorsunuz. Telbiye. İnsanoğluna Yaradan'dan, onun lütfunun göstergesi olarak yüce bir davet, bir çağrı ve bir nida var. Telbiyede Allah'ın bu güzide davetine, çağrısına bir icabettir. Öteler ötesinden yapılan bu çağrıya geldim ya Rabbi diye icabet göstermektir. Hacerül Esved. Hacerül Esved denilince aklıma şahit olmak geliyor. Nelere şahit olmamış ki? Pek çok olaya, sayısız insana, birçok ihanete ve dahi Kabe'nin mancınıkla yıkılmasına bile şahit olmuş. Kabe'ye yağan yağmura, akıp giden seline, dünyanın en ücra köşelerinden kalkıp gelen her renkten, her milletten, her dilden insanlara şahit olmuş ve şahit olmaya da her an devam ediyor. Zemzem. Zemzem hayattır. Doğadaki diğer sular gibi olmayan mucizevi bir sudur. Say. Say bir mesuliyet bilincidir. Say ile Hazreti Hacer validemizin mesuliyetini, sorumluluk bilincini anarız. Hazreti Hacer validemiz oğlu İsmail'i bugün Zemzem'in çıktığı yer olarak bilinen Kabe'nin hemen yanındaki yere bırakıyor. Mekke'de üç yüzün üzerinde dağ olduğu söylenir ki bunların arasında yedisi önemlidir. O yedi dağdan ikisidir Safa ile Merve. Hazreti Hacer validemiz dağdan aşağıya inerken İsmail'i gözünden kayboluyor. Onu tekrar görmek için canla başla tekrar tırmanıyor ki İsmail'ine herhangi bir zarar gelmesin. Bir taraftan gözlem yapıyor ve yardım arıyor, acaba birileri buradan geçer mi diye. Bu kadar koşuşturma niçin? Biricik yavrusu İsmail'ini kurtarmak için. İşte bu büyük mücadele bir sorumluluğun, mesuliyet bilincinin göstergesidir. Kurban. Kurban teslimiyettir. Kurbanda bir teslimiyet var ama biz burada kurbandan hediyeyi kastediyoruz. Udhiyeyi kastetmiyoruz. Çünkü udhiyede sadakat vardır ama hediyede teslimiyet vardır. Çünkü İsmail aleyhisselamın kurban edilmesinin remzidir bir yerde. Hazreti Hacer validemizin teslimiyeti, Hazreti İsmail'in sabrı, İbrahim aleyhisselamın itaati söz konusudur bu ibadette.